Evet değerli dostlar, tekrar merhabalar. Havas ilmi ile ilgili bilgileri paylaşmaya devam ettiğimiz video serimize sizlerle bu hafta ebced ilmi ve harflerle ilgili sırlar hakkında bilgileri paylaşarak devam ediyoruz. Havas ilminde çok önemli alanlardan bir tanesi de harflerin sırlarıdır. Her harf bir sırrı barındırır. Her harf bir elementle, bir sayı ile ve yine bir alemle bağlantılıdır. Ve ileri seviye havas uygulamalarında her harfin on bir ayrı parametreyle bağlantısı vardır. Burada bir harfi açtığınız zaman, ki buna cifir ilmi denir, bir kişinin isminden hayatıyla ilgili pek çok olumlu ya da olumsuz yönü, yatkınlıklarını, hastalıklarını veya potansiyel rahatsızlıklarını gözlemleyebilirsiniz. Ya da kişi hayatının herhangi bir döneminde manevi bir rahatsızlığa maruz kalıp kalmadığını da burada gözlemleme şansına sahip oluyoruz. Değerli dostlar, havas ilmindeki bu alan ebced ilmi diye bilinir ve ebced ilminde tamamen harfler üzerine çalışılır. Numeroloji ve benzeri farklı uygulamalar farklı alfabelerle çalışıyor olsa da havas ilmi İslami bir öğreti olduğu için Arapça dil sistemi üzerinden ve Arapça alfabe ile çalışır. Burada bu ilimle iştigal etmek için Arapçayı dil seviyesinde bilmeye gerek yoktur. Sadece ebced ilminde isimlerin Arapça yazılışları ve harflerin başta, ortada ve sonda oluşları gibi halleri iyi bir şekilde biliyor olmak yeterlidir. Bundan sonrası ebced ilmi ve cifir ilmi ile birlikte yapılacak olan çalışmalarla ilerliyor olacaktır. Değerli dostlar, burada sayıların her birinin bir sırrı vardır dedik. Elifle başlar ve gaynle biter. Yani birden bine doğru bir yolculuk vardır. Burada elif harfiyle başlaması birliğin ve tekliğin, yani vahdaniyetin sembolüyle devam edecektir. Bu yüzdendir. Burada değerli dostlar, bu ilimde özellikle e, harfleri çok iyi biliyor olmak lazım. Örneğin elif harfinden bahsettik. Elif harfi e, ateş elementiyle bağlantılıdır. Ve ateş elementiyle bağlantılı olduğu için de eğer bir kişinin ismi içerisinde çokça bu harften mevcutsa kişiyi aceleci veya kişiyi çok daha e, panik halinde bir şeyler yapmaya sevk edecek bir enerjiye, bir frekansa dönüştürebilir. Ve yine aynı zamanda eğer isminizde e, hava elementi, toprak elementi ya da su elementi harflerin ağırlığını, dağılımını, dizilimini biliyorsanız karakteristik özelliklerinizi çok hızlı bir şekilde okuyabilirsiniz. Peki bu nerede işimize yarayacak? Özellikle yeni doğan bir çocuğa isim koyarken ya da manevi olumsuz etkilerden uzaklaşabilmek için mahlas isim seçerken ya da kişinin e, hayatındaki olumsuzlukları nötrleyebilmek için yeni bir isim seçip hayata yeniden bir başlangıç yapmasını sağlarken.
Burada değerli dostlar, yeni doğan bir çocuğa isim konulacağı zaman artık günümüz teknolojisinde neredeyse doğum anı önceden bilinebiliyor veya işte doğum günü, doğum saati gibi birçok şey biliniyor. Bunları baz alınarak çocuğun alternatif isimleri, anne ismi ve doğum anı bilgileri astrolojik olarak alınır ve ebced ilmiyle bunlar uygun bir şekilde harmanlanarak çocuğa alternatif isimler içerisinden doğru bir isim seçilebilir. Peki bu isim ona neler kazandırabilir? Bakın, bazen şunu duyarsınız, hocam çocuğuma ismi ağır geldi. Bu ismi koyduktan sonra çocuk sıkıntılı olmaya başladı ya da göbek ismi koyulur ya da ikinci bir isim koyulur. Burada değerli dostlar, ismin her bir harfinin bir enerjisi vardır ve bu enerjiyi doğru bir şekilde eğer planlayıp çocuğa bu isim konulmazsa ilerleyen süreçte hayatında birçok olumsuzluk olur. Ani öfkelenme problemleri olur, karakteristik olarak acelecilik olur, sinirlilik olur ya da yine aynı zamanda hayatında bereketle ilgili de pek çok noktada olumsuz etkiler yaşayabilir. E, çünkü şöyle düşünün, ortalama ömrünüzün yetmiş yıl olduğunu varsayalım. yetmiş yıl boyunca bu isimle size her hitap edildiğinde sizin auranızda bu ismin harflerinin enerjisi tek tek belirginleşecektir. Ve belli bir süre sonra eğer o ismin enerjisi olumsuz yönde baskılıyorsa sizi, yani bilinçli bir şekilde konulmamışsa, hayatınızda siz farkında dahi olmadan birçok blokajı çok hızlı bir şekilde yaşıyor olursunuz. Bu sebepten dolayı ismi doğru bir şekilde seçmemiz gerekir. Ve yine aynı zamanda örneğin element dağılımı dedik. dört tane elementten müteşekkil, harfler de aynı şekilde dört elemente bölünmüş durumdadır. Ve bu dört elementi doğru bir şekilde planlamalıyız. Örneğin anne ismiyle çocuğun ismi zıtlık barındırıyorsa çocuk aile içerisinde ilerleyen süreçte hiçbir zaman mutlu olamayacaktır. Çünkü sürekli bu zıtlıklar çatışmalara neden olacaktır. Ve yine aynı zamanda zıtlıkları aşmak için de çocuğa doğru bir şekilde ismi yeniden organize etmek zorundayız. Bunu yaparken dediğim gibi ebced ilmiyle bu çalışma yapılır ve burada kişinin adı, anne adı ve doğum tarihi bilgileri doğru bir şekilde alınıp planlı bir şekilde cifir ilmiyle açılımının yapılması gerekir. Ee, bu ilmi kolaylıkla öğrenebilir misiniz? Bu ilmi evet öğrenebilirsiniz doğru kanallardan aldıktan sonra, ama maalesef piyasada e, havas ilmi kitaplarıyla birlikte bu iş yapılabiliyor mu diye soracak olursanız kesinlikle hayır. Çünkü oradaki bilgilerin çoğu ya çeviri hatasıyla e, filtrelenmiş, ya bilerek eksik bırakılmış ya da gerçekten bu ilmi bilen kişiler tarafından yazılmamış olan kitaplar. Ve doğru kaynaklara ulaşamadığınızdan dolayı da özellikle web sitelerinde veya farklı platformlarda işte adını gir, adının esması bu, işte anne adını gir, birlikte esmanız bu şeklinde yapılıyor. Ve burada arkadaşlar ebced ilmi doğru bir şekilde bu açılımı yapmadan sadece işte bir web sitesindeki basit bir bilgiyle bunu okumaya çalışırsanız belki size zarar verecek olan bir frekansa geçmenize de neden olabilir. Bu sebepten dolayı ebced ilmini doğru bir şekilde bilmeden İsim seçmek ya da esma seçmek gibi uygulamaları yapmak kesinlikle ama kesinlikle doğru değildir. Günlük yaşantımızda da arkadaşlar ismimizin muazzam etkileri var. Örneğin karakteristik davranışlarımız ya da bulunduğumuz bir ortamda parlayıcı bir enerji ya da belki görünmüyor olmak gibi olumsuz bir durumla karşı karşıya kalmak ya da herkesin çok başarılı olduğu ve teknik bilginizin yeterli olduğu bir alanda başarısız olmanız. Bunların hepsi isimle bağlantılı olabilir mi? Evet, isminizin enerjisi bu alanların tamamını etkiliyor olabilir. Bu sebepten dolayı eğer siz de hayatınızda bahsetmiş olduğumuz bu kısır döngüleri, bu blokajları ya da engelleri yaşıyor ve bunlardan kurtulamıyorsanız muhakkak isminiz doğru bir şekilde analiz edilmeli ve isim analizine göre belki mahlas bir isim ya da ikinci bir isimle desteklenmek gibi çalışmalar yapılmalı ki siz de hayatınızda bunu rahatlıkla bu kısır döngüleri aşın. Peki sadece kişilerin ismi mi burada önemli diyecek olursak? Hayır. İşletme kuracaksınız. İşletmenize seçeceğiniz isim de aynı değerdedir. Özellikle doğru bir harf kombinasyonu olmadan seçilen isimlerdeki işletmeler genellikle başarısız olurlar ya da işleri çok ağır olur, çok sekteye uğrar, çok fazla engelle karşılaşırlar. Bu sebepten dolayı harf kombinasyonu yani ebced ve cifir ilmiyle yapılacak olan bu çalışma hem kişilerin isimlerinde hem işletmelerde ya da bina isimleri ve benzeri de dahil olmak üzere pek çok alandaki enerjinin hızlı bir şekilde açıp e, hayatınızın kolaylıklarla ilerlemesine neden olabileceği gibi eğer yanlış bir kombinasyondaysa hayatınızda çok muazzam blokaj ve engellerin oluşmasına da neden olabilir. Bunun gibi e, daha detaylı bilgiler istiyorsanız lütfen e, yorumlar kısmında sizler de isteklerinizi belirtin ki sizin isteklerinize göre ilerleyen videolarda yine buna benzer bilgileri paylaşıyor olalım. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.